Merhaba arkadaşlar. Bilmiyorum mükemmelliyetçi misiniz ama bu videoda size mükemmelliyetçilikten bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim mükemmelliyetçi, mükemmelliyetçilikten kastım şu değil. Bir işi güzel ve kaliteli yapma düşüncesi ve çabası değil. Bu zaten güzel bir şey. Benim mükemmelliyetçilikten kastım şu. Bir işi her yönüyle eksiksiz ve mükemmel yapma düşüncesi ve arayışıdır. Ee, bu videoda ağır mükemmelliyetçilikten bahsedeceğim. Nedir bu? Bir iş olacaksa ya mükemmel olmalı, mükemmel olmayacaksa da hiç olmamalı. Şimdi bu düşünce ne kadar sağlıklı, ne kadar işlevsel bir bakalım. Öncelikle şunu sormak istiyorum size. Sizce bir insan mükemmel midir? Mükemmel bir varlık mıdır? Ne zaman doğacağını bilemeyen, hastalanabilen, bazen ayağa takılıp düşebilen bir varlık mükemmel olabilir mi? Olamaz. E insan mükemmel bir varlık değilse, mükemmel olmayan bir varlıktan mükemmel bir ürün beklenilebilir mi? Beklenilemez. Madem ki biz mükemmel değiliz, mükemmel olmadığımız için hataya açığız. E madem ki mükemmel değilsek, bizim yaptığımız işlerin mükemmel olması gerektiği düşüncesi bize nereden geldi? Böyle bir kural mı var? Böyle bir değişmez bir yasa mı var? Yok. Mükemmelliyetçi arkadaşlar, bu kural sizin zihninizde ve bu yanlış bir kural. Peki şunu diyorsanız, ben bir şey yaptığım zaman onun mükemmel olmayacağını biliyorum ama bende de şöyle bir düşünce var diyorsanız, bir şey olacaksa çok güzel olmalı, çok güzel olmayacaksa da hiç olmamalı düşüncesi varsa size de şunu söylüyorum ki arkadaşlar, hayata bir bakalım. Hayatta gelişmenin aşama aşama, basamak basamak olduğunu ve bir süre gerektiğini görüyoruz. Mesela biz bir anda mı yürüyoruz? Öyle değil. Önce oturuyoruz, sonra emekliyoruz, sonra bir yerlerden tutunup tutunup gidiyoruz ve en sonunda yürümeye başlıyoruz. E, konuşma da belirli bir süre gerektiriyor. Belirli bir aşama aşamayla konuşuyoruz. E, e, büyüdüğümüzde farklı mı? Mesela yeni bir dil öğrenmek istesek, o dil için ilk çabalamak gerekiyor. Bir anda öğrenemiyoruz. Bir süre gerekiyor, emek gerekiyor. Ya da ilk defa yaptığınız bir yemeği çok güzel yapabilir misiniz? Onu ilk başta yağını, tuzunu ayarlamak biraz e, zor olur. Tecrübe gerektirir o iş, biraz o konuda daha güzel yemek yapabilmek için tecrübe gerektirir. Ama o yemeği yapa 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 sonunda çok güzel yemek yapabiliriz. O yemeği çok güzel yapar hale geliriz. Bakın burada da bir süre ve aşama gerek, gerekti. Etrafımıza bakalım. Ee, ustalık ve beceri gerektiren bir iş, bir işe girecek olsak hemen bizi o işte usta yaparlar mı? Önce çırak olarak başlarız. Sonra zamanla kalfa ve usta oluruz. Sporculara bakın. Bir müsab- yarışmadan önce, bir maç maça çıkmadan önce defalarca defalarca antrenman, hazırlık yapmıyorlar mı? Başarı bunlardan sonra gelmiyor mu? Öyle. E, hayat böyle işliyorken, hayat, hayatta böyle e, gözlemlerimiz varken Bir iş olacaksa ya çok güzel olmalı ya da hiç olmamalı düşüncesi hayatla ters düşmektir. Akıntıya karşı kürek çekmektir. Ayrıca bu düşünce bizi tembelliğe iter. Az önce söylediğimiz sebeplerden dolayı bir işi ilk başta çok güzel yapamayacağımız için o zaman hiçbir işe başlamak istemeyiz. E bir işe başlamayınca da hiçbir iş yapmamış oluruz. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Çözüm ne? Çözüm arkadaşlar o ilk adımı atabilmek. Evet, o ilk adım mükemmel olmak zorunda değil. Bırakın mükemmel olmasın. Bırakın bazı eksiklikler olsun. Zamanla güzelleştirebilirsiniz. Devamında daha iyisini yapabilirsiniz. Ama bir işe başlamazsanız o işi nasıl bitirebilirsiniz ki? Bir iş için, bir iş için çabalamazsanız, çalışmazsanız o işte başarıyı nasıl bekleyebilirsiniz? Evet, bu zamana kadar bu düşünceden dolayı bir işlere, bir, iş, bir şeye başlamakta zorlan, başlamaktan kaçındıysanız o ilk adımı atmanız gerekiyor. Evet, biliyorum o ilk adım zor olacak. Çünkü bu zamana kadar kaçındınız. Ama o zorluğa rağmen o ilk adımı atın. Bu yolda adımlamaya devam ettikçe, yürümeye devam ettikçe o zorluk azalacak, yerini kolaylığa bırakacaktır. Ve siz de böylece daha üretken ve verimli olacaksınız. Evet, e, ağır mükemmeliyetçilikle ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız mükemmeliyetçi arkadaşlarınızla veya başka insanlarla paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.